Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir iş çıkışı. Kümesimize uğradım. Oruç nedeniyle. Bu da bize bir fırsat olup yavrularımızı uçuruyor. Yeni geldik. Şu anda saat 7'ye geliyor. Hava güzel. Güneşli bir hava var. Ama ortalık biraz tedirgin gibi. Kargalar çok var. Şimdi bu yavrulara antrenman vereceğim. İnşallah. Bazıları takla çevirdi. Söyle Mikail. Tekrar dediğim gibi iki dumanlı, takkeli dumanlı, hem beyaz, aynı çanaklar, kardeşler. Şu gökbenekliyle ikisi aynı çanak. Gökbenekli bu benim ak kuyruk 8 yaşındakiyle bir gökbenekli dişiyle kırdık. Dur bakalım hayırlısı yavruları nasıl olacak. Bakıp deneyecek, görecek. Atmaca almazsa, oyuna başlarsa tülek mevsimi gelmeden inşallah izlerik. Allah'tan bir mana olmazsa. Şöyle bir bismillah diyelim. Kuşlarımızı ödelim ama şu anda işlerinde bir tanesi baştaki diş gökbenekli çok kızmış. Yavru daha. Yavru daha. Hayırlısı daha. Burada da kargalar uçuyor. Hayırlısı daha. Kaldıramayayım, ne olur ne olmaz. Deneyecek. Şu dediğim gibi bu biraz uçmamak istiyor kızdığı için. Hadi bismillah. Hadi. Hadi beyaz. Hadi bak. Deli uçuyorlar. Hayırlısı var. Hafif de rüzgar var arkadaşlar. Görüyoruz mu? Bir anda rüzgar çıktı. Allah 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 Allah. Güzel hava dedik, rüzgar çıktı. Atmaca gelmesi iyi. Sıkıntı işte. Hadi oğlum. Beyazımız çeviriyor da. Göklerimiz çeviriyor. İşte rüzgar. Aferin.
Dediğim gibi şu gök işi bozacak o. Haydi beyazım beyazmış ermiş. Aferin. Benim favorim beyaz inşallah. Bir de şu küçük gökbenekli dişi. Hayırlısı. Şu dediğim gibi uçmayacak. O biraz kızmış. O uçmamak istiyor. Hata yaptık bunu çıkardığımızda. Havalarda. Gökbenekli. Ay maşallah. Zaman yok arkadaşlar. Zaman olsa bunları üçer üçer uçursak daha güzel olur. Üç kardeş. Dediğim gibi şu biraz işi bozuyor. Baş vermeye başladı da bunlar. Kızmış hayvan. Ay maşallah. Hadi. Beyazı çok zor alıştırdık ama Allah'tan alıştı. Haydi. İşte bu dal bizi bozuyor. Çatı, dal, doğan, atmaca. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kargaları. Kargalardan korkuyorum. Güneşe doğru gittiler. İki gündür uçmuyorlar. Hayvanlar işte. Biz de dediğimiz gibi. Lan bunu. Bak iki kardeş çok, bir tanesi böyle. Öteki bir iki çeviriyor. Ama bu da çevirmeye başlamış ama bu kızdığından kanat da vurmuyor ama böyle süzülüyor. Sevmem ya. Şunlar gibi. O ne? Şşt. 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 Haydi. Bu gök işi bozdu. Üç kardeş çıkarsam daha yükselirlerdi de. İşte dediğim gibi bak bu alttaki. Taklıyı çevirmiş. Gözü yerde. Adini. Haydi. Bu da kardeşi. Benim favorim o. Beyazdan. Hayırlısı var.
Hayırlısı baş ver tepsiler de ay maşallah iki çeviriyor. Koklarımız. Babaya çekerlerse iyi. Anayı tam bilemiyorum. Nasıl bir oyun oldu ama güzel damar. Damarı iyi anasını ama bilemiyor işte görmediğimiz için. Gördün mü? Ayrıldı bak teklemeye. Güzel olacak vay hayırlısı. Bir de beyazı bir saniye beyaz dişi de çıkırsa Kayseri'de. Nasıl olur da hayırlısı. Şşt. Ama arasına Kayseri beyazını da attık. O nasıl yapacak? Taklayı çevirip denemedik ama geçenlerde takla çevirdiğini gördüm. Bunlar bir anda taklayı çevirir götlemeden Kayseri beyazlar. Yani götlemeden taklayı çevirirler. Öyle bir şey yani bunlar. Bak bu dediğim bu işi bozdu ya. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Gözü yerde. Adinin kızmış daha neyin nesi? Bu senenin yavrusu. Şşş, şşş, şşş. Kızmış erkek olunca. Hadi. Allah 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 Allah. Bir saniye. Hayvanlar antrenmansız 2 gün uçuyor, 3 gün uçmuyor. İşte zaman. Hadi bakalım. Önemli olan yerine insinler de. Gelin bayım. Oralarda rüzgar. Hadi bayım. Ha, gel bayım. Husu husu. Atışına bak arkadaşlar. Atışa bak. Atışa atışa. Görüyor musun? Vay kurban olurum. Dumanlım benim. Vay senin atışına. Kim kaldı? Kayseri beyaz mı kaldı? Atmaca.
Gel oğlum, gel kızım. Gel oğlum. Aferin. Husu. Husu. Nerede? İki beyazımız da indi mi? Hadi bismillah. Aferin. Husu oğlum. Böyle yere inincik dünyalar bizim oluyor. <laughs> Öyle diyeyim yani. Eğitim de şart. Şöyle yeme hak ettiniz, ben şöyle bir de ödüllendirek yere geldikleri için. Aferin. Olacak inşallah, olacak. İşte dediğimiz gibi zaman, imkan. İmkan olmuyor. İmkan oluyor, zamanımız olmuyor. Hayırlısı be. Maşallah. Allah izin verirse, Allah da bir mani olmaz, bu beyazı çok görmek istiyorum. Bunun bir kardeşini ben Fransa'ya vermiştim. Ondan bir haber çıkmadı ama. Hayırlısı ben. O zaman da tek bir beyaz çıktıydı. Şimdi Allah şükür 3 tane aldım yavrusunu. 2 dumanlı bir beyaz. Hayırlısı, zaten bu sağdaki boncuklu olan Kayseri beyazımız. Onun da bu sene ana babadan bir yavru alamadım. Kısmet değilmiş. Yavrular çıktı. Bir tanesi çıktı. O da sakat oldu maalesef. Ondan sonra eşe atmadık. Elimizdeki yavrular uçarak değil. İşte dediğim gibi şu kokumuz iyi. Bu birazcık dediğim gibi kızmış. Fazla uçmak istemiyor. Aklı fikri yerde. Estağfurullah. Senin duruşuna kurban. Bu yavrular akkuyruğumun. Aslında bu sene de